Abi sen bu şeyi izledin mi hiç, videolarına baktın mı? Bu Diamond falan, bu çocukla tartışmalar. Ne hissettin? Bu Ha hiç bak, hiç merak da etmedin.
Katiyen izlemedim. Hayır.
<laughs> Lan adam bir bakar ne yapmışlar diye. Bir kısa
Katiyen, katiyen. Ben normalde bu tip şeyleri seyrederim biliyorsun.
e, gruba atıldı ya, o kadar hiç bakma <laughs> hevesin olmadı mı lan?
Benim hissiyatım ne oldu?
Ne adamsın lan?
O yüzden bakmıyorum. Hiçbir kıymet vermedim yani ona.
Tamam, amenna. Allah
Zerre kadar kıymet vermedim. Gençken, genç olsaydım peşine düşerdim. Gençken benim de böyle heveslerim vardı. E, enerji gerektiren şeyler abi bunlar. E, şimdi onlara, onlara ayıracak mesaim yok maalesef.
biliyorum abi. Tahmin ettim. Aha. Tahmin ettim zaten. Hani seni açmayacağını, evet çok bakmayacağını tahmin ettim abi.
Hoşlatmıyorum böyle şeylerden.
Ben de yine de bir sorayım dedim. Ama verdiğin intiba doğru, güzeldi.
Ama doğru, doğru, doğru diyorsun.
İntiba.
Yok doğru diyorsun. Haklısın sormakta. Yani hep bu tip şeylerle ilgileniyoruz da.
Çünkü abi gündem oydu ve gençler hep e, bu tartışmayı devam
Çünkü bunlar o serseriye, şeytan affedersin nokta noktasına, projesine diyeyim, kibar olsun.
<laughs> Peşine takıldı herkes değil mi abi?
Yani ona cevap veriyorum ayağına bize hakaret etti herifler ya. Yani kardeşim gene unuttum bak sinirden, gene diyeceğim şeyi unuttum bak. <laughs> Küplere, biraz küplere biniyorum, inemiyorum.
<laughs> E,
Üstad Hazretleri'nin çok güzel bir örneği var bu hususta. Tamam mı? Bu tip adamlar için. Sen bir kere muhatabı tanımıyorsun. Sen ehli ilim olmadığın için kime ne cevap verilecek, kime cevap verilmeli, kime cevap verilmemeli sen bir kere bunu ayıramıyorsun. Tamam mı? Ehli ilim olsan cevap verilecek şahsı, cevap verilmeyecek şahsı tanırsın. Bir de kime ne cevap vereceğini de tanırsın.
hı,
Aslında senin elinde manevi bağlantı var. Herkesten iyi bilmen lazım çünkü bize akıl veren sensin bu konularda. Her adama her şey söylenmez diye.
evet, evet.
Üstad Hazretlerinin İstanbul'un işgali yıllarında o şeyi var. E, papazlar geliyorlar. Bizim meşihetteki alimlerimize altı sual tevcih ediyorlar.
Hı,
Ve diyorlar ki bu altı sualimize altı yüz kelime ile cevap istiyoruz. Şimdi bunlar galip geldiler, bizi esir aldılar.
hı,
Harimimize leke düşürdüler, bizi küçük düşürdüler ya, kibire bak.
hı, hı.
Üstadın cevabını sen söyle hatırında. Onlara küfür ediyor, hakaret ediyor bir sürü. Ve ne diyor?
Tükürük, tükürük mü diyordu? Tükürürüm mü diyordu?
Sizin, sizin, sizin diyor sorularınıza altı yüz kelimeyle değil, altı cümleyle de değil, altı kelimeyle de değil, tükürüyorum diyor.
<laughs> Hayt, adamsın be.
Ali olsun Üstad Hazretlerine.
Yani size altı cümleyle değil, altı kelimeyle de değil, tükürükle cevap veriyorum.
Çok güzel ya.
Terbiyesiz adam, hadsiz adam, kibirli adam, pis adam.
Değil mi abi? Zaten yanaşmada kibir var abi.
Sen kimsin?
Buna ne anlatacaksın değil mi ya?
Hayır, alay ediyor. Adam soru sualin cevap istemiyor ki, alay ediyor adam.
Kesinlikle abi. Bak
Osmanlı'nın o kadar dünyayı dize getirmiş uleması orada. Bediüzzaman Hazretlerinin aklı kesmiyor muydu ona cevap da vereyim? Zaten yenildik, hadi cevap verelim falan.
kesinlikle. Kibirle yanaşan birine o zaman tavır bu. En güzel tavır.
Zaten bizim medresenin usulüdür. Medresede muhatabın aklına gelmeyecek sualler hoca tarafından sorulur ve cevabı verilir.
Evet.
Muhatabın yükü hafifletilir. Alimin zaten en önemli vasfıdır bu. Bizim medrese usulünde en önemlisi. Suali kendi sorar, cevabı kendi verir. Sen hazır lop ağzına koyuyor lokmayı. Senin aklına bile gelmez oradaki sualler, öyle değil mi?
Aynen öyle oluyor abi.
Yoksa niye cevap vermesin? Cevabı yok diye değil. Ama sen karşında muhatabını bil. Bence çocuklara en fazla öğretilmesi gereken şey üstadın bu tavrıdır.
Hmm.
Yani Facebook'ta yazacak olsam yazmaya değer bu konuda bunu yazarım.
Hı.
Açık ve net söylüyorum Bülent. O kadar önemsiyorum bunu yani.
Hı.
O kadar önemsiyorum. Yani internette birisi bana bunu sorsa ay, aynen bunu derim. Üstad Hazretlerinin bu tavrını söylerim. Çünkü bilinmesi gereken tavır budur. Yani had neydi o bizim mübarek şeyhlerimizin lafı? Kim söylediydi bunu? Gerçi bu umumi bir laftır ama bizim cerrahi tekkesinin şeyhlerinden birinin lafı mıydı? Değil mi? Safer Efendi mi dediydi? O, hani onun ismini anınca daha böyle şey oluyor laf.
Hı. Değil mi abi? Feyz geliyor.
Böyle ballanıyor yani.
Hı hı.
Had bilmeze had bildirmek fakir fukara doyurmaktan evladır.
Ay, ne güzel.
Had yani şimdi bakar mısın sen? Yani
Karşı taraf hat bilmiyor. Kibirli. Bir şey öğrenme niyeti yok.
yok yok yani amaç belli, amaç belli.
E, bu bu adama ne anlatacaksın değil mi? Bu adama ne anlatacaksın?
Amaç, amaç belli. Abi yani şimdi akıl var, mantık var yani.
Şey sana attıydım ya hani İmam Mali'ye gelmiş eşek diye seslenen birine ne yapılır dövülür demiş.
Ay Allah.
<laughs> Ha, <laughs> E, eyat dese ne yapılır demiş ya abi.
Ne güzel hatırladın ya. Ne güzel hatırladın.
O zaman <laughs> soruyu soran dövülür demiş.
Yok, yok, güzel. Bak ne güzel belli oldu değil mi şimdi? Buna cevap verilir mi?
Ha çok güzel. <laughs> Ya değil mi? Sen derdin de senin.
Sen bunu anlayamayacak bir şey yok ki bunu. Bu, burada anlaşamayacak bir şey var mı?
Yok çok güzel çok rahat. Abi hep şey ya Mehmet. Mala yani yok şey hep faydaya binaen değil mi işler ya? Yani hep abi hep hikmete binaen.
Öyle tabii abi ya.
Ben kibirimi şey yapayım seni ye- La yok bunlarla yok yok bizde yok.
Öyle abi.
Ya bir, bir hikmet çıkacaksa tamam oturuluyor, <laughs> görüşülüyor, soruluyor, cevaplanıyor. Abi Like alayım, şeyim artsın. Ee, bak dislike'ı bile geçen siz yazarken dislike ne la diyorum ben. <laughs> Mustafa'ya demişsin ya oğlum sen dislike attıysan benim dislike'ım nerede? <laughs> Ben attıysam seninki nerede?
<laughs>
<laughs> Diyorum la dislike ne la diyorum. Sonra ters ters el işareti değil mi abi bu dislike dediğiniz?
Beğenmemek.
<laughs> Ulan o da güzeldi. Abi ben dislike attım sen atmadın mı? <laughs> Sen de demişsin güzel demişsin. Oğlum bir tane dislike var diyorsun. <laughs> O benimki seninki nerede?
Burada bir haksızlık var.
<laughs>
<laughs>
Hikmet. Ne güzel sözcük değil mi abi ya?
Öyle abi.
Hi- hikmet var yani bir hikmet yoksa ne yapıyoruz biz? <laughs> İşimiz ne? Burada
Evvela bunu bunun biri orada konuşuyor.
Adamın biri mesela.
ha.
Hazreti Ayşe dokuz yaşındaymış. Sana ne?
<laughs>
Diyen bir adam var. Onun videosunu paylaştım. Sana ne dediği için, tamam mı?
Ha.
Anladın mı? Seni ne alakadar eder bu diyor.
Aha.
Sana ne diyor adam. Doğru diyor. Bak bu budur.
Güzel.
Budur yani mevzu.
Bu kadar. Bu, bu kadar değil mi?
Anladın mı? Ha. Yani orada gene adam dedi ki sen dedi bu dedi evlilik dedi çok güzel olmuştur dedi siyasi şartlarda dedi. Harika bir evliliktir dedi. Efendim. Sen dedi İngiliz lordlarının dedi düğün gecesi dedi gerdeğe girecek olan bekar kızların bekaretini bozma hakkına sahip olduklarını niye söylemiyorsun da kalkıyorsun bunu söylüyorsun dedi.
Aa, aa. Tamam. Hatırladım ben izledim onu senden.
He.
Tamam.
Sadece, sadece o adamı paylaştım. Allah razı olsun. Yani onun dışında ben şey bile yazmadım. Hani aman millete fitne çıkmış da ay milletimiz bilmez de falan. Gerek yok ki ya. Gerek yok ki. Muhatap alınmaz. Muhatap alınmaz. Üstadın dediği gibi.
Bu, burada da o söz geçerli mi? Yani burada çünkü hani e, karşıma çıkın, hadi konuşalım. E, yani gençler de bekliyor, hani kimse çıkmıyor karşısına.
Çıktılar ne oldu? E ne oldu? Çıktılar ne oldu?
E, çıktı, evet. E, yani aslında doğru diyorsun. Yine değişen bir şey olmadı onlar için. Doğru.
Abi yok.
Kimseyi etkileyemiyorsun.
Mümkün değil ya.
Doğru.
Herkes değil. Abi, abi sansasyona talip var, cevap verilmeyecek adam var.
Şimdi bak cevap verecek adam.
O pozisyonu bilmek önemli. Cevap vermemek de cevaptır Bülent. Bu işler önemli.
Doğru.
Öyle boru değil yani.
Doğru.
Öyle boru değil bu işler.
Cevap vermemek de cevaptır. Çok güzel.
Abi öyle. Bunu bilmek lazım yani. Öyle şaka değil bu iş.
Abi tamam abim.
Ne bileyim öyle sinirlendim işte abi.
Bu ama böyle bunlarla abim sansasyonel diyorsun ya. Bunlarla yürütüyorlar işi Mehmet.
Ya şimdi sen öğretmensin, tamam mı? Çocuklar çocuk zaten onlar. E sana sorarlar. Efendim hocam böyle bir şey var, ne diyorsunuz? E tabii ki cevap vereceksin. Niye? E öğrencinin öğrencinin soru sormuş. E, hitap muhatabın hakkıdır.
Tabii. O,
Onlar hak ediyorlar cevap vermeyi. Çocuklar böyle böyle dersin.
o evet.
Fakat bu serserinin hakkı cevap değil. Bu serserinin arkasına dizilip efendim hoy hoy yapan, goy goy yapanların da hakkı değil cevap.
Aslında dediğin gibi şey çok güzeldi ya. Sana ne? <laughs> Benim mevzum sana ne? <laughs> Sen zaten inan sana ne yani? Derdin ne?
Hayır, cevap verilmez. Zaten abi çok güzel laf değil mi?
Çok güzel ya abi.
Hitap muhatabın hakkıdır. Çok güzel bir laf.
Çok güzel. Hitap muhatabın hakkıdır.
Evet. Karşında muhatap yok.
Çok güzel.
Çocuğu gördüm. Yoksa ben çocuğa düşmanım mı benim çocuk? Abi ayet kelime öyle çünkü sen onları gördüğün zaman
Yani niye çocukların aldı verdiği?
Hı.
görünüşleri, şekilleri ve konuşmaları hoşuna gider diyor. Onlar duvara yaslanmış kerestelerdir diyor. Keresteler de öyle de muntazam bir şekilde böyle <laughs> yontulmuş, duvara dayanmış ya kereste.
Değil mi? Hazreti Ömer zamanı olsa bir güzel döverdi abi. <laughs> Bunu bir kendine getirirdi.
Yok gibi Bülent'ciğim bak. Ben de az çok beni tanıyorsun. Ben böyle hani cevaba ihtiyacı olan adama ben yine ne yapar ederim cevabı veririm yani. Hani adamla fizik yarışına girip de enaniyet konuşturmam. Cevaba ihtiyacı yok ki, dayak istiyor.
Yok. Zaten abi bazı cümleleri yani çok üfürükten hani ben baktım birkaç tanesine cidden yani e, nasıl parlatıyorlar bunu onu da anlamadım. Ne dedi? Kusursuzluk kusurdur.
Sadece işte günün moda tartışmasından etkilenen öğrencilerinin sorusuna cevap verme hakları var.
Cümleye bak şimdi.
Niye? Çünkü cevap istiyorlar. Onlar hani hak ediyorlar cevabı. O yüzden onlara cevap verilir.
Evet.
Yoksa o serseriye cevap verilmez.
Neydi abi söz? Muhat
Cevabı da hak etmek lazım. Hitap muhatabın hakkıdır.
Ha tamam güzel abim. Hitap muhatabın hakkıdır.
Aynen.
Tamam. Muhatap önemli. Çok çok önemli.
Öyle abi.
Tamam.
Üstadın örneği çok önemlidir. Yani çocuklara aslında cevap verirken bu ilmi de vermek lazım. Onlar da ayırsınlar. Kime cevap verilir, kime cevap verilmez. Üstadın hatırasını da nakletmelisin bence. Çünkü bu cevaptan daha mühimdir bu.
Ee, bir de e, muhataba göre hitap şeklinde ayarlama gerekiyor tabii. E, soruyu soranın değil mi abi sen ne demiştin? Soruyu kim sordu? Nasıl sordu? Ee, bütün bunları hesapladığında herkese aynı cevap da verilmez. E, eğer cevap verilecekse.
Evet, o da tabii senin irfanına bağlı bir şey. Bizde de irfan kıt olduğu için Allah ne denk getirdiyse.
<laughs> Yok bunu
Ama şunu tespit edebilirsiniz. Bu adama cevap verilir mi, verilmez mi? Bu, bu soruya cevap verilir mi, verilmez mi?
aha, tamam. Tamam.
E bunu tespit eder herkes. Gerizekalı ise zaten ona mesuliyet yok.